Merhaba. Uzunca bir aradan sonra yaklaşık 6 ay geçmiş son videodan bu zamana kadar. 6 ayda neler oldu, neler oldu, bir sürü şey oldu. Her şey oldu. Ben hiç boş olmadım. Video çekmedim, o yüzden çekemedim. Yani genelde ben bu işi boş olduğumda yapmak üzere olarak başlamıştım. Ve boş olmadım pek de. Hep bir koşturdum, hep bir şey yaptım. Ve video çekmek için böyle rahat bir yer bulmam gerektiğine inanıyorum ben kendi kendime. Çünkü dışarıda sürdürülebilir bir video çekme başarısına henüz ulaşamadım. Çok fazla denedim işte vlog olsun vesaire dışarıda gezerken. Ama olmadı. O yüzden ta bugüne kaldık. Az önce baktım koskoca bir 6 ay geçmiş. 6 ayda neler olmuş? Bunları hiç konuşmak istemiyorum. Çünkü çok şey oldu ve ne olduğunu ben bile hatırlamıyorum. Yani nereye ilerlemek istiyorum, ne yapmak istiyorum? Kendime not almış olayım diye. Bugün sabah saçımı yıkadım, yıkandım falan filan derken böyle saçımı hiç bağlayasım gelmedi. Böyle açık açık fıldır fıldır takılıyorum. Geçenlerde bir video çekmiştim. Onda saçımı hiç beğenmedim. Sakalım falan da uzunmuş falan. Aa, dedim bu videoyu mu yükleyeceğim dedim. Böyle video falan elemeye de başladım. Öyle beğenmemezliklerim oluyor artık. <laughs> Ama bugün yine ben sakalı kesmeyi unuttum. Olsun. Böyle böyle idare edeceğiz. Ne yapalım? Birisi olunca demek ki birisi olmayacak. Peki. Hayatın burasından sonrası bizi ne bekliyor? Bizi neler bekliyor? Derslere giriyorum çıkıyorum artık. Okuyorum. Okulluyum ne yazık ki. <laughs> Dün iki vizeden çıktım. Bugün şükür hiçbir şey yoktu. Sabah mesaimi yaptım. Klasik. Çalıştım. Şimdi de oturdum öyle okulda takılıyorum. Kahvemi aldım, içiyorum. Devam ediyorum hayata. Böyle hazırlıklar yapıyorum gelecek için işte. Ben uzun zamandır hayatımda müzik öğrenmeyi çok istedim. Böyle müzik yapmayı çok sevdiğim işte iPad'ime zorla GarageBand yüklemiştim. iPad mini vardı. Mini 1 vardı hatta işte 2007'de mi çıkmış? 2009'da ya da 2007'de falan çıkan bir iPad modeli yani. Onu zorla GarageBand yükleyip işte piyanoya basıp falan filan. Aa bir şeyler çalıyor falan filan diye eğlendim. Çok zamanlarım olmuştu hatırlıyorum. Hatta daha sonradan çok daha sarıp işte kardeşimin bağlamasıyla bağlama kursuna gidip bağlamayı öğrenmişliğim olmuştu. Kendi kendime en son 2 sene önce pandemide böyle gitar çalıyordu. Böyle çok basit seviyede. Akor vuruyorsun 2-3. Yapıyorsun bir şeyler işte. Klasik gitarı çok sevmedim ben ya açıkçası. Orada onun sesi beni açmıyordu. Akustik gitar, akustik gitara da para mı vereceğim falan derken yani çok fazla sahip olmadığım şeyleri alıp bir hobi edinmeye çalışma girişimim çok olmuyordu. Çünkü ya bu iptal olursa ya bu patlarsa vesaire korkuları beni üzüyordu. Çünkü akustik gitarı yani hayatımın ne noktasına daha götürebilirim ki diyordum. Çok şey gelmiyordu bana yani. Gelecekte kendimi akustik gitarla beraber hayal edemiyordum. O yüzden onu boş verdim. Klasik gitarla ben dümdüz gitar çalmayı öğrendim işte. Birkaç nota vurabiliyordum, birkaç akor vurabiliyordum.
Onların da hepsini unuttum muhtemelen. Tekrar etmem gerekir. Klasik gitarı da satın almamıştım. Klasik gitarı ta ilkokul zamanında böyle yazılı, yani benim dönemimde biraz popülerdi o. Gitar kursuna gitmek. Bilmiyorum hala popüler mi çocuklar arasında. Genelde çocukları kodlama kursuna vesaire gönderiyorlar ilkokulda ama olsun. Ben gitar kursuna gitmiştim. Gitar kursuna gidince de kodlamacı olabiliyorsunuz ilkokulda. Böyle böyle işte derken elimdekileri genelde kullanmıştım ama bu sefer bir karar aldım. Ben bu piyanoyu öğrenirim dedim. Piyano değil, daha çok synth yapıp vesaire işte bass line'lar vesaire çalmayı daha çok istedim yani. Böyle elektronik müziğe doğru kayabileceğim bir cihaz olsun deyip bir tane MIDI aldım. MIDI keyboard aldım. Bakalım o gelecek. O gelince muhtemelen onunla beraber içerikler oluşturmayı da istiyorum. Böyle onu çalarken işte kendim çalıyorum, öğreniyorum vesaire çalışıyorum. Keyboard öğreniyorum. Serisi yapabilirim ama sıfır knowledge yani. Tuşların harfleri var işte C, D, E, F, G, A, B, C diye gidip gittikleri var. Akorları öğrendim geçen gün birazcık YouTube'da gezinirken, öğrenirken, ya öğrenmeye çalışırken. Keyboard gelsin, basarak, oynayarak vesaire biraz daha ilerleteceğim. Öğreneceğim. En azından arpejler vesaire atarım, çalarım bir şeyler fıtı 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 fıtı. Yani bir noktaya çıkarmak istiyorum. Eğer fırsat da bulursam böyle arkadaşlarla vesaire çalabilecek kadar iyi olabilirsem eğer, onlarla beraber çalmayı vesaire de istiyorum açıkçası. Yani çok fazla müzik yapmaya hevesli bir insandım. Fırsat olmadı. Yani fırsat olmadı, fırsat oluşturmadım. Bu fırsatı oluşturmayı deniyorum bakalım. <laughs> Umarım olur. Çünkü istiyorum ya. İstediğim bir şey ve bunu başardığımda mutlu olabilirim. Bunu başarmak için çünkü çok çaba sarf etmiş oluyorum ve sonucunda da mutlu olabilirim bence, inanıyorum ki. Buna adım atmamı sağlayan diğer şey de bilgisayarımı değiştirecek olmam. Biliyorsunuz ki yeni M3'ler çıktı. Onların sadece dağıtılmasını ve testlerin daha fazla yapılmasını bekliyorum açıkçası işte. Alacağım bir şeyler. 3 aşağı 5 yukarı belli tabii. Paramız belli. Durumumuz belli. Yani neyin alınabileceği birazcık belli. Ama birazcık böyle oynayabiliyorsunuz ya aşağı yukarı işte. Her zaman iyi olan şey de her zaman çok iyi olmuyor yani. O biraz Apple'ın ayarsızlığı var biliyorsunuz ki. Onu oynatarak aşağı yukarı yönlerde keyfime göre bir model alıp takılmayı istiyorum. MacBook alırsam eğer taşınabilir olduğu için ve müzik cihazlarıyla bir tık daha uyumlu olduğu için, bir tık daha rahat çalışabileceğim için, çünkü bu hayvan gibi bilgisayarı taşımak beni bıktırdığı için ve adaptörüyle beraber taşımak zorunda olduğum için, tabii sahnede adaptör her yerde bol da yani dışarıda taşırken vesaire hem adaptör vesaire derken yani müzik aletleriyle MacBook'la beraber uğraşmak bence daha keyifli geliyor kulağa. Tabii ki MIDI keyboard tecrübem ne kadar var? Yok. O yüzden öğreneceğiz. Hedeflerden birisi bu yani. Hedef diyemiyorum ben genelde bunlara yani. Hedefimsi. Çünkü bu bir hedef olamayacak kadar küçük yani. <clears throat> İnsanların hedef diye anlattığı ve hedef coin diye söyledikleri şeyler çok büyük şeyler. Geçen gün fark ettim bunu. Nasıl fark ettim? 360 danışmanlık diye bir yer var bizde. Benim bu, eğer beni takip ediyorsanız bilebileceğiniz üzere ben psikoloji çapı yapmak istiyorum. <laughs> Onları da Bir herhalde ikinci videom kanaldaki ya da üçüncü videom, bilmiyorum. Önceki videolardan sildim mi hatırlamıyorum. İşte aralarda bir var böyle neden çap yapmak istiyorum diye. Çap yapma fikrimi artık okuldaki yetkili ablalarla, <laughs> yetkili kişilerle görüşüp gerçekten olabilir mi, nasıl olur, nasıl yapılır? Yani zorluklarını gerçekten Özyeğin özelinde öğrenmeye başladım ve buna çabalıyorum. Ne yapabilirim, nasıl bir yol izleyebilirim diye kendi haritamı çizmeye çalışıyorum bu konuda. Düzenli hedefler koyan insan değilim yani. Hedefler koyan bir insan değilim bence. Bir şeyler olsun diye çabalıyorum. Hedeflerim var ama bunları ben de bilmiyorum yani. Bilinç altında duruyorlar gibi daha çok. Tam olarak şeyde değil yani. Ben bilmiyorum ne hedef koyduğumu. Düşününce de bulamıyorum. Birinin yardımıyla beraber bulabiliyorum. O gün öyle oldu. Konuşurken işte senin hedeflerin ne gibi bir şey sorusu sordu ve yani benim hedefim diye çabaladığım bir şey yok. Ama hayatımın daha iyi olması için çabaladığım bir şey var. Hayatımın daha iyi olması bir hedef bence değil. Yani bu fix yüklenen bir şey olmalı insan bünyesinde. Bu bir hedef olmamalı. Bu zaten yapıyor ve yapmakta olacağımız bir şey olması lazım. O yüzden bence bu bir hedef değil. İşte insanlar bunu hedef deyip alt parçalara ayırıyorlar. Ya ben böyle bakmıyorum konulara. O yüzden hedef diyemiyorum o yüzden yapacağım şeylere. Ama bakalım. Müziği öğrenip güzel bir şekilde ilerlemeyi istiyorum. Takılırım. Hoşuma gideceğini düşünüyorum. Bilgisayarı da alacağım için hop ikisi mis gibi match olur. Takılırız. Bilgisayarı alacağım ben. Öyle bir hedef var. Bilgisayarı hala karar vermedim. Testleri bekliyorum dediğim gibi. Ama kendi bilgisayarımı iyileştirdim. Yani yıllar sonra gidip ben bu bilgisayarımı, şu anda Windows bir PC var önümde. MSI'nin yaklaşık 2 kilo civarı olan adaptörüyle beraber belki 2,5-3 kiloya yaklaşan bir bilgisayarı var. Ve ben ölüyorum bunu sırtımda taşırken. Temel sıkıntım bu. İkinci sıkıntım ise şarj harici kod yazamıyorum yani. Çok ya şarjı hemen bitecek ya da ben amcalar gibi kod yazmaya çalışacağım. Böyle bir şeye tıklayacağım, bekleyeceğim yarım saat falan. Hiç benlik değil yani. Giderim, adaptör bulur, fiş bulur, takarım yani. Genelde de öyle yapıyorum zaten. Hiç öyle uğraştım olmaz. Sadece öyle YouTube'da video falan izliyorum. O bile şarjını çok hızlı bitiriyor. O yüzden ben bunu zaten değiştirmek istiyordum. Fakat bir şey fark ettim. Bu bilgisayarın 128 GB SSD'si, 1 TB hard diski vardı. İnternete yazdım. SSD fiyatları ne oldu? Ben bu bilgisayarı alırken 1 TB'a 512 GB'a çıkartırım bu SSD diyordum. 128'de hala boğuluyorum dedim. Bir baktım 4 sene 5 sene önceki fiyatlar bugünkü fiyatlarla aynı. Ben de gittim aldım, ne olacak ki dedim. Son birkaç ayını güzel geçirsin evlat dedim. Ki birkaç ay değil, benim beklentim minimum 5 ay daha kullanmaktı. Ama birkaç ay geçirecek gibi duruyor şu an koşullarda. Apple'ın çok hızlı tanıtmasından dolayı bütün işlemcilerini. O yüzden bu birazcık kısa ömürlü olacak bu SSD ama kısa olmayacak yani sonuçta da. Bilgisayara dosyalarımı yedeklerim, onu yedeklerim, bunu yedeklerim. Hem 1 TB hard diskim var. 1 TB da kendi kendini çalıştırabilecek bir kocaman bir diski var yani sonuçta. O yüzden yedeklerimi tutabileceğim bir cihazım oldu gibi artık elimde güzel bir. Sonrasına bakacağız artık. Şu anda bilgisayara işte format attığımdan dolayı hiçbir şey kurulu değil bilgisayarda. Hem de Mac'e taşınacağımı düşünerek de biraz daha aksiyon alıyorum. Mesela crackli şeyler kurmuyorum ki Mac'e kuramayacağım kolay kolay bunları ve uğraşmak da istemiyorum Mac'te açıkçası. Baktım mesela normal şartlarda ben hayatımda Premiere ve Illustrator'ı kullanıyorum gerçekten.
Premiere zaten bu videoları renderlamak ve çekmek, parçalamak, bölmek için kullanıyorum. Illustrator'da işte dosyaları açıyorum. Tasarım işleriyle uğraşırken birazcık topluluğun işte tasarımlar dosyalarını düzenlerken, onu düzenlerken, bunu düzenlerken ben biliyorum ve kullanıyorum. Bu yüzden de baktım makul geldi fiyatı yani. Crack kurmakla uğraşacağıma bu parayı versem dedim. Kazançlı olurum herhalde dedim. Ben de vereyim dedim. Bir deneyeceğim bir miktar bakalım. Yani deneyelim. Bir şans verelim kendisine. Çünkü Adobe'nin crack'ini yapmak çok zor ve yeterince de makul çıktı fiyatı. Çok iş var ya. Ve yani bu videoda yine içime sinmedi gibi oluyor. Çünkü gerçekten yani bir şeyler yapıyorum ama hiç anlatacak motivasyonum yok. Daha iyi bir şekilde içerik çekebilmek için şu anda biliyorsunuz ki tablet kılıfının üstüne koyuyorum ben bunu. Hatta bakın. Eski videolarda koymuş muydum? Hiç bu fotoğrafı hatırlamıyorum ama hiç koymadıysam bugün koyayım bari. Çekeyim. Çünkü tablet elimde benim şu anda. Onunla size bir şipşak bir fotoğrafınızı çekeyim. Önce bir kamerasını sileyim ama. Yani çok iyi bir durumda değil benim şu anda video çekim düzeniyim. Tripod yok, bir şey yok. Ufak bir tripod siparişi de verdim ben. Umarım işime yarar. Onunla beraber işte şey yapmak istiyorum. Çekim mevzusunu biraz daha dışarıya taşıyıp hep burada oturup konuşup beni sevmeyen insanların sıkılacağı içerikler üretmeyeyim istiyorum. Biraz daha eğlenceli olsun, dışarıda olsun. Felsefe yapmayayım. <laughs> Yapmaya çalışmayayım. Dert kusmayayım. Biraz daha hoş, eğlenceli, insanların izlemek isteyeceği. Yani içerik üreticiliğine ufaktan bir girsem diyorum. Aklımda bir sürü fikir var ama hiçbirini söylemek de istemiyorum. Kusura bakmayın. Çünkü gerçekleştiremeyebilirim de bunları ve gerçekleştiremeyebileceğim şeyleri böyle anlatmayı sevmiyorum. Yani ne yaparsınız? İşte belki gerçekleşir, belki gerçekleşmez. Gerçekleşirse izlersiniz. Gerçekleşmezse de hayırlısı. Hop. Bakayım. Bum. Çok havalısınız. Bakayım şöyle mi çeksem? Hah, böyle çekeyim. Bakın. Aa, size ben direkt burada live bir şekilde göstereyim. Durun bir saniye. Evet, kontrol etmem gerekiyor. Gözüküyor mu iyi diye. Hah. Fotoğrafı Premiere'e atmamak için verdiğim savaş işte böyle. Ama daha iyi içerikler için tabii ki bunu da Premiere'e atmaya uğraşmam gerekiyor. Bence siz gördünüz. Eğer gözükmemişse zaten ben bunu Premiere'e atınca bakarız yani videoyu izlerken. Olmadıysa ben zaten fotoğrafı üstüne laps diye koyarım. Ya da daha sonra çekerken koyarım. Sonra sizin nasıl görmenizi görürsünüz vesaire. İşte bakın bir sürü kurgu yapılacak şey var aslında. Bu Premiere'in yeni sürümüne alışmayı deneyeceğim şimdi. Onu satın aldım, indirdim, indi. 2024 sürümü gelmiş. Ne değişti acaba? En son herhalde 2020'yi kullanıyordum ben. Çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Hayatımın geri kalanında da eşlik etmek istiyorsanız DM'im açık falan. <laughs> Yani YouTube'dan da takip edebilirsiniz tabii ki. Şaka yapıyorum. Devam. Çalışmaya, çabalamaya. Eğer eldeki o mini tripodu alırsam ben bu okulda gezerek de video çekerim. Bende utanma yok ama böyle aptalca bir telefonu elimde tutarak çekemem. O kadar da şey değilim yani. Indie content creator değilim ben. Ben YouTube açıldığında vardım. Kapandığında da burada olacağım. Hep burada olacağım. Çocukluğumda da ben YouTube içeriği ürettim. Tripodsuz dışarıda yürüyemem ben.
<laughs> Tripodumu aldığım zaman sizleri daha güzel şeyler bekleyecek umarım. Bilgisayarı da değiştireceğim için bu bilgisayarda videonun süresi kadar süre render. Yeni bilgisayarda tahmin ediyorum ki videonun süresinin onda biri kadar olur. Çünkü zaten 4K 30 FPS render alıyorum. Telefonun 10'unu çekiyorum. Allah'ım inşallah 4K çektik. 1080p'de unutmadım orayı. 1080p'de de unuttuysam artık 1080p izleyeceksiniz. Normalde 4K yüklüyorum biliyorsunuz ki. Bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz. Böyle çok varsayımlar yapıyorum. Neyse. İleriki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.